Hepinizin hayatı tehlikede. Varsayımlarla kesinlikle olmaz. Kesinlikle varsayımlarla hareket edenler akıl hastaları. Hatay'ın Erzin ilçesinde beni niçin öldürmek istediler? Şayet orada bu dilekçe işleme katılsaydı dünyanın her yerinden bu ülkeye maddi manevi desteğe geliyor ve darbe duruyor. Çoğunuzun yani bugün bu halde olmayacaksınız. Hem devletin hem milletin ne kadar borcu varsa silinecek bir hadise vardı. Ve bu ülkeye gelecek olan desteği kesen e, örgütler Türkiye'yi darbeyle ele geçirebilmek için bu dilekçeyi işleme katmayıp benim infazımı verdiler. Adeta cehennemden gelen zebaniler gibisin. Peki siniz yani bu ne? bin dokuz yüz doksan üçte Siirt Tilo'da bir hakikat gizleniyor. Ehli küfre boyun eğdirmeye çalışıyorlar, eğdiremiyorlar. Bu sefer ehli küfre kurban olarak veriyorlar. Halka kötülüyorlar ve büyük bir savaş başlıyor. Bu ülke ve bütün insanlık adına. Bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar ediyor. Bu ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye. Yani bu ülke tarihten silinme tehlikesiyle yüz yüze ve her anda silinebilir. Gelelim olaylara. Bu dilekçe işleme katıldığında nasıl darbe duracak ve neler oluyor bizzat delilleriyle bakalım. Kimler nasıl benim Erzin bölgesinde infazımı verdi. Burası Hatay'ın Erzin ilçesinde. Yıl iki bin yirmi bir. Saniye Hanım dedim acilen doğuya gitmemiz lazım. Fay hatları yük yükleniyor on nokta dokuz. Yıl iki bin yirmi bir. Ee, ve doğuda canlı kimse kalmayacak. Bilen herkes üç kuruşa bizi satıyordu. Dedim babam vefat edecek, benim aile bireylerim mal varlığım için e, babamı işkenceyle öldürdü diye cezaevine attırmaya çalışacaklar. Pandemiden dolayı sokağa çıkma yasağı başlayacak. Acilen doğuya gitmemiz gerekiyor dedim. Yanımızda bayağı bir malzeme götürdüğümüzde hazırladığımda ya dedi bizim maddi olarak durumumuz çok zor durumdayız. Savcılık, karakol, emniyet paramız olan yerleri verdirmiyor, alışverişimizi yaptırmıyorlar dedi. Dedim acilen Allah rızası için götürmemiz gerekiyor. Ve gittik, denildiği gibi pandemiden dolayı sokağa çıkma yasağı başladı. Ee, Erzin'de pansiyonlarda sadece biz vardık. Bir gece yarısı bir kadıncağız işkencelerle çok ağır konumlarda öldürdüklerine şahit olunca güvenlik güçlerine haber vermeye gelelim dediklerinde dediğinde tamam yok dedim. Bu kadıncağız herkese gözdağı verircesine öldürülüyor. Hem de en ağır konumlarda dedim ve <clears throat> daha sonra depreme bir buçuk ay kala, bakın bir buçuk ay kala bu bölgeye e, gelip halkı uyardım. Depremden sonra küçücük bir yer yaptım. Ve Erzin Savcılığı birçok yerden bilgi geldi bunlara. Ne bu pis insanları ya bu adamdan uzak tutun ya da temizleyin diye. İkisini de yapmadılar. Faili meçhul cinayetlerin olduğu yeri deşifre ettiler. Ağaçları kestiler. Bakın. Ve benim infazımı verdiler. Türkiye'ye gelecek olan maddi manevi desteği bilerek kestiler.
Bilerek ezanı bekledim. Ezanı Muhammed'i.
Bakın.
Bak ağaçları yere devirmişler, gördün mü?
Siz olayları çözemiyorsunuz.
Burada kesmiş.
Yani ben deliyim, ben akıllıyım, hiç sorun değil.
Bak.
Devleti ilgilendiren somut delil.
Orada biri var öyle. Komple beni takip ediyor. Ben de öyle kozalakları çekiyormuş gibi sana söyleyeyim de ağaçları burada devirmişler bak. Buraya gelince var ya.
Bu ağaçların devrilebilmesi için orman işletmesi, askeriye, savcılık, kaymakam, belediye, emniyet güçlerinin olması gerekiyor.
Sen nereye bilgi verdin bilmiyorum ama savcı hanımın hayatı tehlikede, haberin olsun. Hem de çok kötü bilgiler, çok kötü sızmış zaten. Yüzbaşı beni görünce, daha doğrusu karakola gittim.
Bunlardan biri olmadığı takdirde böyle bir eylem yapmaya cesaret edemezler.
Yüzbaşı yok dediler. Tayini çıkmış dediler. Yukarıya çıktım, aynısını söylediler.
Bakın yol kenarında faili meçhul cinayetlerin olduğu bölge söylenirken iki tane ağacın olduğu.
Karakol komple. Herhalde Süleymancıların elinde şu an. Kozalak topluyor şeyiyle, bak karşı kaldığımız binayı görüyor musun?
Bakın.
Bak karşı. Kadıncağız bilmeyerek bilgi vermiş. İki tane ağacı da devirmişler bak. Sana göstereceğim şimdi yeni. Ben buraya geldiğimde Ali abi anahtarı istemişti. Bak biri bu. Bak gördün mü? Ağacın biri bu. Sen nereye ne bilgi verdin bilmiyorum da anladığım kadarıyla.
Ve gelelim. Devlet böyle bir olayda, bu normal bir olay değil. Kusura bakmayın.
Saniye hiçbir şey tesadüf değil. Bak bir sürü kozalak var burada.
Ve burada ne oluyor?
Bayağı bir kozalak.
Hemen ileriye tetikçi katıyorlar yoluma. Ben yanına gidiyorum. Telefonu açtım. Burada şifalı sular var. Çekim alacağım. Benim telefonun flaşını açmasını bilmiyorum. Canlı yayındayım dedim. Bana mı diyorsun abi dedi. He, sırtında silah var. Dediler hemen devir dediler. Bu ağaçları deşifre ediyor. Ee, yani videolarını çekiyor. Ee, olay ortaya çıksa buraya ordu gelecek yani. Çünkü normal olmuyor.
Nereye?
Sanma ki sustuk, sanma ki
Buradan ne getirebilirim ki? Burada ancak
Burada Adana'da Şerif diye bir manyak bizim burayı yağmalatanlar bana ne getirin? Burası hep ayı dolu, insan yok dedim yani. Bakın.
ayı yakalarım sana gönderirim, getiririm.
bu dava kanla yazılmış bir yemin gibi.
Senin ayıyla nikahlarım.
Hastayım ha, doğruya gitmişim iki bin on dokuzdan
Kılıçla
Dağın başı kardeşim burada ne
beri.
Biz ölümü diriliş
gezer görmüyor musun dağları?
Tetikçi arkamdan duruyor.
bilenlerden.
Niye sıkmadın diyorlar. Ya diyor adam canlı yayında deşifre ediyor.
Ve kendi yerime geliyorum. Akşam orduyla geliyorlar. Arka tarafa pusuyu yatıyor. Ön tarafta Ali Özay yeğeni çetesi e, pusuluya yatıyor. on beş gün boyunca askeriye devriyesi gelmiyor. Gece geliyorlar öldürmek için. Sabah da demirci arkadaşla sözleşiyoruz. O diyor ağır sanayicisin abi diyor. Malzeme alırken birlikte Adana'ya gidip malzeme alalım diyor. Ve oradan ayrılıyorum. Bu salaklar da eyvah diyor. Faili meçhul cinayetlerin, olayların olduğu yeri deşifre etti. Burada infazını yani öldürmek istediğimizi ayıktı. Adana'ya gidiyor. Bir devlet birimine haberdar ederse ordu gelir buraya diyor. Ve hemen bir tezgah hazırlanıyor. Yumurta kepini yakıyorlar. Kapının altından atıyorlar. Ali Özay bağırıyor. Tutuklayın, tutuklayın, Adana'ya kaçıyor. İş yerimi kundakladı diye. Belediye geliyor. Askeriye geliyor. Savcının talimatıyla kapı kırılıyor. Yanlış duymadın. Savcılığın talimatıyla kapı kırılıyor. Ortada hiçbir şey yok. Çünkü bütün eşyalarım Adana İnönü Caddesi'nde burada. Ondan sonra geri, Saniye Hanım'ı aradım. Dedi neler oluyor? Dedim valla Saniye Hanım dedim geri dönsem deli psikopat diye askeriye beni öldürttürecekler darbe için. Saldırgandı diye. Adana'ya gelsem tutuklama kararı çıkaracaklar. Nasıl dedi? Dedim Ali Özay çetesi bağırıyor. Askeriye bir yandan, itfaiye bir yandan e, kundaklama olayı yaptı diye. Kendi yerim yani. Ve arkadaşlar geri dönüyoruz e, Erzin Adliyesi'ne geldim. Dedim ya siz olayları biliyorsunuz. Bizi çağ çakala kurban etmiyorsunuz. Siz kendinize ediyorsunuz. Ve gece vakti bakın bunlar resmen cehennem zebanilerisiniz. Yani resmen ceba, ze, zebani yani. Deprem öncesi uyardığım insanlar, depremde korkudan altına kaçırıp neyimiz varsa verelim diyenler, deprem sonrası pansiyonlarını yaptırıyor, deli yerine katıyor, malzemeni yağmalıyorlar, öldürmeye kalkıyorlar, gözünü acilde açıyor, savcılık biliyor, devlet millet biliyor, hiç kimse olaya müdahale etmiyor. Kundaklama olayıyla tezgaha düşürmeye çalışıyor, tezgaha düşüremiyorlar. Gece vakti beni yerimden atmaya çalışıyor. Atmaya çalışıyor. Saniye Hanım diyor ki Ali Özay dedi buranın inşaatını bu adam yaptı. Seneye de kirasını almayacağım dedi. Asker diyor ki ne diyor geçersiz. Oğlum sen böyle şeylere bakamazsın ki. Artı orayı kendi elimle yaptığıma dair sosyal medyada videolar var. Bir umutla yani sözde bu itlere bir şey olmasın diye. Peki burada ne oldu?
Bakın adalet Türkiye'de otuz beş yıldan beri hep aynı. Yargısız hüküm, kendimi savunma hakkı dahi vermediniz. Bütün örgütlerin adına, darbecilerin adına, pis insanların adına öldürülmek istendim. Öldürülemeyince cezaevlerine alındım. Son senaryo, son darbeyi size göster. Şuraya bir bakın perde arkasına. Burada ben de yalan söylüyorum, bunlar da yalan söylüyor. Olay inceleme ekibi gelsin diyor. Onun üzerine değişiyorlar. Çünkü olay inceleme ekibi geldi mi yarım saat sonra betonun üstünde sigara filtresinden yangın çıkmayacağını boş yerde ve oraya e, divanın oraya kapının altından yumurta kepini yakmışlar duman yapsın diye o şekilde tezgaha düşürüp öldürebilmek için. Allah kimseyi sahipsiz etmesin ya. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ve arka perdenin arkasında kimler var? Bir bakalım bak. Şu demirci arkadaş da bağırdım, diğerleri korkudan kaçtılar.
Sessiz kaldık zulüme, yazıklar olsun bize.
Bu otuz beş yıldan beri böyle. Başçavuş arıyor karakolda. Bunlar bir başçavuş, yedi tane uzman terör örgütüyle birlikte burada terör estiriyorlar.
Yok ben kimseye gideceğim de.
Faili askeriye mi? He, Süleyman diyor. Mesela terör estiriyor. Uyuşturucu, silah sevkiyatı, cinayet. Yani ben utanıyorum yani. Bunlar büyük bir çeteler. Bakın. Şimdi bu sefer pis insanlarla karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar.
Ben kimseden şikayetçi olmuyorum. Sadece savcıya.
Benim Allah'tan başka kimsem yok, savunma hakkım yok.
Dedim yani bir bak dedim ne Ya sen geldin burada şunun kaydını aldın gittin tamam. Ben de yalan söylüyorum, bu da yalan söylüyor. Olay yarın olay inceleme ekibi geldiğinde buraya bir baksın yani.
Bakın.
Abi belki İtfaiye gelmiş bakmış.
Kim neye Bak şimdi, bak şimdi gördüğümüz kadarıyla orada sigaralar var.
He?
Doğru mu?
Evet, tamam. Doğru, doğru.
Orada gördüğümüz kadarıyla ondan yandığını görüyoruz yani.
Ha. Yok bak ben burada burada oturuyorum, Kur'an dinliyorum, tamam mı? Burada oturuyorum, Kur'an içiyorum, izmariti buraya katıyorum, sonra süpürgeyle topluyorum. Şu poşete dolduruyorum, götürüp atıyorum. Kül tablam yok. Burada Kur'an-ı Kerim dinliyorum, buranın havası biraz serin diye.
Resmen zebaniler. Tek bir tane adam, o da vücudun yüzde sekseni ölmüş.
Ses topuyla. Ben
Vücudun yüzde sekseni ölmüş. Bu ülke için bir şey olmasın diye mücadele ediyorum. Devlet, millet, orduyla saldırıyorsun. Peki burada yargı mensupları nerede? Ben Adana'ya geldim, kaçtım, cinayeti deşifre ettim korkusuyla senaryoyu tutturamadılar. Ve burada yaklaşık olarak on beş gün boyunca askeriye devriyesi gelmedi. Burada on tane terörle mücadele savcılığına verilen dosyaların fotokopisi vardı. Bu adamın durumu yok, fotokopi çektiremez diyerekten. Flash bellek, özel evraklarım, kayıtlarım, ses topu, sattığım bazı malzemeler, dört bavul eşyam vardı.
Ve kapıyı kilitledim, olaylara müdahale etsinler. Ben eşyalarımı alayım gelim diye, hala müdahale yok. Depremden hemen sonra kaç sene oldu siz hesaplayın.
Ali İmran suresi.
Bakın bunu tekrar göstereyim, belki bilmeyenler, ayıkmayanlar olursa ayıksın diye. Yumurta kepi, bakın yumurta kepini size göstereyim. Bakın yangın dedikleri bu.
Sanma ki sustuk, sanma ki bitti.
Yok. Benim gözlerim videoları kalan görmeyecek şekilde oldu. Şu an Türkiye kendi kendini yok etmek için seferber olmuş. Devlet millet olarak büyük bir seferberlik başlatmışsınız. Ve Saniye Hanım ısrarla beni arıyor. Bak diyor askeriye arıyorum diyor. Biz bir şey yap. Karışmıyoruz diyor askeriye diyor. Savcılığı arıyorum. Öyle diyor seni Ali Özay ve çetesine oradaki gayrimeşru işler yapan kişilere öldürttürecekler. Çabuk terk, ora- terk et orayı diyor. Ee, videosu var, tekrar göstermeme gerek yok yumurta kepi olduğuna dair. Diyorum Saniye Hanım bu tutanağı alırsam Adana, Alanya, Hatay'ın Erzin ilçesi, Süleymancılar, FETÖ'cü, terör örgütü, P K K, C H P ortaklaşa darbe için beni ortadan kaldırmaya çalıştıkları delilleriyle ortaya çıkacak. Yani Ali Kurişan ve diğer Süleymancı cemaati devletin polisini, savcısını, valisini, kaymakamını hepsini kullanıp bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verdiği ortaya çıkacak. Olay inceleme ekibi bir gelecek. Lan ne sigara filtresi yarım saat sonra çıkmaz. Bu adam malzemesini getirmemiş, yumurta kepi. Ali Özay'ı çetesini alın, yüz elli yüz altmış yıl hapis cezası var. Bunlarla işbirlikçileri alınacak. Sonra bakanlığa diyecekler olay çok ciddi, Mustafa Almas deli kötü biri ise niçin bir servet harcansın, böyle büyük bir tezgah kurulsun ve olay örtbas edilmeye çalışsın. Ee, sen buraya niye geldin? Adana'da nefes. Kim? Süleymancılar, FETÖ'cüler, P K K, C H P yani nefes aldırmadılar. Zeydan Karalar'ın verdiği izni bile iptal etti. Bak, ha, bak orada. Burada bak. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Vali Bey'in verdiği iki tane izni iptal etti ya. Yani biz size bir şey olmasın diye Türk bayraklarının yapımı ve tasarımı. Neyse on gün boyunca gelmedi. Ali Özay çetesi gözdağı veriyor. Her şeyi kontrolünü kaybetti. Saniye Hanım her gün korkuyor seni öldürttürecekler diye. Çaresizlikten kapıyı kilitledim. Sosyal medyada milyonlarca insan seyrediyor. Mutlaka ihbarlar sonucunda bakanlıktan bir müfettiş kurulu gider. Hepsini toplar ve ipin ucunu yakalar diye bekledik. Ve e, baktım olacak gibi değil. Allah akıllarını almış. Bu sefer Adana'ya geldim. Saniye Hanım'a ne dedim? Adana'da daha güçlüler.
Bakın burada biz daha güçlü.
Ya birileri girmiş.
Ve bazı kayıtları arıyorlar.
Birincisi nereden biliyorsun diyeceğim.
En basiti terörle mücadele savcılığına on tane dosyanın fotokopisi burada da var.
Normalde bu dağınıklığa bile gözüm net alışkın. Net. Her şeye. Şu tornavidayı bırakırken
Buraya profesyonelce önceden bir arama yapıyorlar. Kayıtları bulamıyor.
Her gün zam geldiğini, nasıl değiştiğini bilmiyor musun sen yani?
ben biliyorum da ben biliyorum.
Aynı. Bunlar resmen zebani yani insan falan değil. Hasta halimle vücudum yüzde sekseni ölmüş. Yukarıda dört yıldan beri biriktirdiğim malzeme bunlara işimizi vermişler. Cemil Taş, Celil Taş. Bu sefer iki kişi. Ee, Hatice teyze dönerciye söylüyor. Burayı taşıyacağımı öğreniyorlar. Kirayı bahane ediyor. Ben rahatsızım diyorum. Bak bela arıyorsunuz. Allah belanızı başka yerden versin. Ve ne yazık ki e, tezgaha düşürüp içeride öldürmeye çalışıyor. Aynı Süleymancıların sahibi Mustafa Atalay P K K'ya, FETÖ'cülere, Süleymancılara e, çalıştığını devlet millet biliyor. Niye almıyorsunuz? Niye almıyorsunuz? Ha, suçüstü savcının e, katibi Süleymancı. Yani bunlar Türkiye'yi kuşatmışlar son darbe için. Şimdi ondan sonrasını iyi dinleyin bakın. Ben kendi savunmamı dahi yapamıyorum. Bakın kendi konuşuyorum, savunma yapıyorum.
Bilmiyor musun sen yani?
Kirayı bahane edip tezgaha düşürüp öldürecekler.
Bin liraya kira mı kaldı yani senden?
dört bin lira vereceğim diyor altı ayda.
Altı ayda değil, bir senede.
Yok altı ay bak altı ay.
Yani biz burayı taşıyoruz. Kira meselesi değil yani.
Yok sözü değiştiriyorsa değiştir.
Ha, bu bahanesini anlatmaya çalışıyorum, anlatamıyorum.
Ama ben senin yanındaysam benden uzak dur.
Yapmadım.
Benim, bizim derdimiz bize yeter. Bir müsait bir yer bulacağız. Bela verecek Allah başka yerden versin. Bizden uzak durun.
Duydunuz mu?
Yok yanaş.
Nasıl senden uzak durayım?
Bura taşınacak yani ha.
Ya benden uzak durun. Ben bir yer bulduğumda boşaltacağım. Yani siz bilerek sıkıntı veriyorsunuz ha.
Neye sıkıntı veriyorsun?
Siz bilerek veriyorsunuz.
Kardeş sen bugün çıkmayacaksın yukarı. Kiran bitti.
Ha.
Kapıyı kilitliyorum.
Hadi kitle de göreyim hadi. Hadi kitle kitle.
Haydi kilitledim, şimdi kilitliyorum.
Hadi tamam hadi kitle.
Haydi gel diyorum, şimdi göreyim.
Tamam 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 kitle.
Haydi gel şimdi kilitliyorum, göreyim.
Tamam.
Haydi seni göreyim, ben seni göreyim.
Tamam.
Haydi.
E tamam.
Haydi ben seni göreyim.
Hı.
Yok amca olduğunda gidiyor. Şimdi bir yer alıyoruz müsait gideceğiz.
Hayır, hayır.
Bunlar bela olmak istiyor. Biz beladan kaçıyoruz yani.
Hayır, hayır.
Korktuğumuz için değil.
Değil, değil.
He.
Şimdi burada burayı taşıyacağımı biliyorlar. Burası. Cemil Taş, Celil Taş. İkisine işimizi vermişler. Defalarca öldürülmek istediğimiz savcılık bir an önce öldürün diyor. Yanlış değil mi? Bir an önce öldürün bu adamı diyor ya. Her bütün olaylar patlak verecek. Daha önce FETÖ'cüler burada tehdit etti, fotoğrafla parmak izi aldılar, olayı örtbas ettiler. Bakanlıkta dilekçeleri var. Bu şimdi duydunuz değil mi? Erkeksen gel binaya gir diyor. Binanın kapısının kilidini değiştiriyorum diyor. Yani şimdi şayet e, suçüstü savcılığı bu dosyaya bakan aptal geri zekalıysa devletin biriminde ne işi var? Akıl sağlığı yerindeyse niye devletine milletine zarar veriyor? Devletin birimlerini kullanıyor. Gelelim bakalım.
Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Çilingirci var az ileride. Ee, ne diyor biliyor musun? Erkek sen gel diyor. Millet diyor lan bu zebani, vahşi yaratık bu adamdan ne istiyor? Bu adam hasta.
Boşuna anahtarı değiştir diyelim.
Bak, bak.
Boşuna anahtarı değiştirme. Bunun cezası bile var.
Çok ağır cezası var ha.
He.
Devlete ait kayıtları ele geçirmek için savcılıkta bir kuruş alacağın olmadığına dair bilerek bu örgütlere, pis insanlara burayı yağmalatıp bunu çöpe atacaksınız.
Altı ayda yüzde yüz, yüzde yüz olmaz ki. Zaten bir yer bulup çıkacağım yani. Ben beladan kaçıyorum, korktuğum için değil. Sen bilerek bela arıyorsun, Allah başka yerden versin. Yeter bizim derdimiz bize yeter ya. Yedik gireli kan kusturuyorsunuz ya.
Allah kimseyi sahipsiz etmesin. Sahipsiz olan biz değiliz, sizsiniz. Son manevi set açık, şu an açık. Kapatabilmek için dört yıl boyunca biriktirdiğim malzemeyi de yağmaladınız. Gelelim Adana bölgesini tamamlayalım. Erzin'e geri dönüş yapacağız. Şimdi iki poşet vidanız var diyor. Binanın giriş kapısının kilidini değiştiriyor. Arkadaş buzdolabını boşaltmak için gidiyor. Elektrikleri kapatmak. Abi diyor bura iğrenç kokuyor. Eski bisiklet, soba doldurmuşlar merdiven dairesine. Bunlar bunu niye yapmışlar diyor yani binanın giriş kapısı. Dedim ya belediyede, adliyede, savcılıkta adamları var. Orayı çöp evi olarak gösterecekler dedim. Burada kayıtlar bakanlıkta. İşte iki poşet vidanız var. Burası çöp evi diyor. Burasının çöp evi olmadığına dair sosyal medyada milyonlarca insan. Şimdi siz bu kadar mı aç kaldınız? Bütün şehitlerimizi feryat ettirecek, Cenab-ı Allah'ın öfkesini üstümüze çekecek, koskoca kendi namus ya bu namus bana ait değil ha, hepimizin. Tek bana aitse hepiniz namussuz şerefsizsiniz. Cumhurbaşkanlığı var. Yok bize mi ait? Siktir gidin çöpten alın namusunuzu şerefsizsiniz. Bu kadar şerefsizlik olmaz ya. Ha. Örgütlere devletin savcısı, polisi üstümüze salıyor. Hem yerimizi yağmalıyor, hem bayrakları çöpe atıyor, hem özel evraklarım, kayıtlarım, bilgisayarım, her şey. Bakın.
Benim yanımda.
Bakın. Hiç çekinmeden ha, sesli mesaj olarak söylüyorum.
Utanmaz kadın, yalancı kadın. Sözünden dur. Dört ay evvel bana demiştin.
Dört ay evvel diyor burayı taşıyacaktınız diyor. İşgal ettikleri yeri savcılık mahsustan anahtarı almıyor. Bizi birbirimize kırdıracak, pisliklerini temizleyip darbe yapacaklar. Şimdi bu
Ne zaman? Ya bir kadın olarak utanmıyorum.
yani ben midem bulanıyor bu şerefsizlerden, bu pisliklerden. Yani kusura bakmayın, kim neye destek verirse siz o. Erzin Cumhuriyet Başsavcı, konu bu ülkeye vurulan son darbeyi durdurabilmek hakkında. Sayın Savcım, bin dokuz yüz doksan üçte Siirt'in Tilo kasabasında gizledikleri bir hakikatle inançlı vatanseverlerin avına çıktılar. Yamyam gibi bu ülkede. Bakın yamyamlar benim peşimde. Bu yamyamlar da sizsiniz. Yamyam gibi bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde Hatay'ın Erzin ilçesi Yukarı Ilıcalar köyünde aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim.
Diye şiddetli bir uyarısıdır. Bu yedinci hüküm Cenab-ı Allah'ın bütün Türk milletine ve bütün insanlığa lütfu ihsanıdır. Bunların iğrenç yüzünü görenler dininden, imanından olacak. Bizim verdiğimiz mücadeleyi görenler hak din, İslam dini diye dünyanın her, her yerinden bu ülkeye maddi, manevi desteğe gelecekler. Ve bu ülkeyi yeniden ayağa kaldıracaklar. Türkiye'yi yok etmek isteyen FETÖ'cüler, Süleymancılar, P K K ve diğerleri devre dışı oluyor. Önce Doğu, sonra Batı kurtuluyor. Düşünün, Türkiye'ye gelecek olan maddi manevi desteği kesiyorlar. Ve bu yapılan zulmün faturası olarak Filistin'deki katliam başlıyor ve zulmün aslı Türkiye'ye dönüş yapıp Türkiye'yi felç edecek. Koskoca ülkede şimdiye kadar aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı. Bunların gizlediği sırrı delilleriyle devletin, bu Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığında, bu İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda raporları var. Aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı. Bu da insanı kahretmeye yetiyor. Şimdi şu an hepinizin hayatı tehlikede olacak. Devlet millet bileceksiniz. Dünyanın niçin maddi manevi çöktüğünü ve bu dengesiz, rezil, şerefsizlere destek vereceksiniz. Ya bu stand yarın dünya alarm verecek. Bu stand nerede, bu adam nerede dediğinde siz ne diyeceksiniz? Hiç düşünmüyor musunuz? Biz üç kuruş için bizim savcılar, emniyet güçleri Kandil'in talimatını yerine getirdi. Bizim namusumuzu, şerefimizi ayaklar altına aldılar. Bu ülkenin de insanlığın da hükmünü ver, mü verdiler diyeceksiniz. Hepinizin adresi burada. Şu an Türkiye'yi ve dünyayı birbirine kırdıracaklar. Kainatı kızıl kana bulayıp kıyameti koparmaya çalışıyor. Bu nefs-i emmare denen canavar. Siz bu delilleri ortaya çıkarmayın. Darbecilere, örgütlerin hepsine destek verin. Sonra Cenab-ı Allah'ın rahmetini bekleyin. Bir eşek gibi ağırarak geberin de görün.